Herkese merhabalar, afiyet olsun.
Oo amcacığım.
Zehra.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Peru. İmaj mı değiştirdin sen?
Ha, öyle ya. Öyle bir değişiklik olsun dedim işte.
Yani yaşına göre mi şimdi bu ha? Ya bu yaştan sonra bu ne hal? Hiç beğenmedim.
Vallahi ben çok beğendim. Benim tarzım bu Tülin. Ne demişler? Zevkler ve renkler tartışılmaz. Melis de beğendi.
Bayıldım. Bundan sonra böyle ol babacığım.
Oh!
Yeni mi üstündekiler?
Hı. Hastaneden sonra biraz alışveriş yaptık.
Biraz mı? Babamın gardırobunu yeniledik. <laughs>
Ya Tülin, bak şimdi eskiden olsa sen olmadan karar veremez bir gömlek bile alamazdım yani.
Vay be. Ne çabuk eski oldu.
Ee, zaman hızla akıp geçiyor hayat.
Bugün muhteşem bir baba kız günü yaptık.
Harika oldu. Ya bak ne diyorum. Biz bunu haftada bir yapalım ha.
Bayılırım, seve seve. Biricik babam benim. En büyük aşkım.
Oh! Bak eğer göbek yüzünden en büyük diyorsan haberin olsun bu göbek çok kısa zamanda gidecek.
<laughs>
Zehra, Ziya Hoca nerede?
Camide dedeciğim.
Annemi babamı ağzına alma! Ben size bir şey söyleyeceğim. Teşekkür ederim. Müstakbel kocanın sahte hoca olduğunu biliyor musun Zehra? Yoksa bilmiyor musun?
Ne söyleyecektim Melis?
Eğer bildiklerimi söylersem Zehra ile Ziya Hoca hemen ayrılır. Semih'le yeniden sevgili olurlar. Bu fırsatı kendi ellerimle onlara ben vermiş olurum. Şey, <clears throat> önemli bir şey değildi. Şey diyecektim. Babam bugün iğneden çok korktu.
Melis.
Koca bebek.
Amca bu doğru mu? Dedeciğim.
Efendim?
Bir şey sorabilir miyim?
Sor bakalım.
Bugün doktorun geldiğini biliyorum. Ne dedi?
Bana verecek müjdeli bir haberin var mı?
Sana verecek müjdeli bir haberim var. Seni nişanlıyoruz.
Dede, doktor ne dedi?
Bu daha nişan. Nikaha kadar çok vakit var.
Bildiğin gibi kızım, değişen bir şey yok. Her zaman söylediklerini söyledi. Merak etme, senin düğününü görmeden şuradan şuraya gitmem.
Yerim o parmağını. Ne olur deme öyle şeyler. Üzme beni.
Düğünü de nişandan sonra hemen yapalım da benim de gözüm açık gitmeyeyim.
Deme.
Zehra, ben çok mutluyum. Sen de kendini üzme, sen üzülürsen ben de üzülürüm. Tamam. Şimdi gidiyorsun doğru yatağa, güzel güzel uyuyacaksın. Öpücük.
Öpücük.
Hadi bakayım. Canım, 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 canım.